Independent Türkçe'nin haberine göre gökbilimciler son yılların en dikkat çekici kozmik olaylarından tekrarlayan bir radyo sinyalinin kaynağını tespit etti. İlk olarak 2019'da saptanan ve FRB 190-520 adı verilen radyo sinyalinin 3 milyar ışık yılı uzaklıktaki bir cüce galaksiden geldiği anlaşıldı. Hızlı radyo patlamaları Fast Radio Burst, kısaca FRB diye adlandırılan bu sinyaller uzayda milisaniye uzunluğunda gözlemlenebilen radyo dalgaları. Bazı tekil radyo sinyalleri sadece bir kez tekrarlarken tekrarlayan FRB'lerin kısa ve enerji yüklü radyo dalgalarını birden fazla kez yaydığı biliniyor. Ancak tespit edilen yüzlerce FRB'nin sadece yaklaşık %5'inin tekrarlandığı biliniyor. FRB 190-520 ise keşfedildiğinden bu yana aktif kalan tek sinyal. Gökbilimciler bu tür sinyalleri daha önce de geldiği yere kadar takip edebilmişti. Ama bunları neyin ürettiği gizemini hala koruyor. Bu nedenle söz konusu parlak radyo emisyonlarına dair daha fazla bilgi edinmek bilim insanlarının bunları neyin ürettiğini anlamasını sağlayabilir. FRB 190-520'nin geldiği yeri öğrenmeye çalışan araştırmacılar Hawaii'deki Subaru teleskobu ve çok büyük teleskoptan yararlanıldı. Subaru'nun görünür ışıkta yaptığı gözlemler tekrarlayan sinyalin uzak bir cüce galaksisinin eteklerinden geldiğini gösterdi. Gözlemlerden elde edilen bilgiler hakemli bilimsel dergi olan Nature'da yayımlandı. Çok büyük teleskopla yapılan gözlemler gizemli kozmik nesnenin ürettiği sinyalin giderek daha zayıf radyo dalgalarına dönüştüğünü ortaya koydu. Bu da daha önce tespit edilen bir başka FRB'nin özelliklerine çok benziyordu. 2016'da keşfedilen FRB 121-102'nin 3 milyar ışık yılı ötedeki küçük bir cüce galaksiden geldiği anlaşılmıştı. Keşif o dönemde astronomide önemli bir atılım olarak görülmüştü. Zira bu sayede bilim insanları bu gizemli nesnelerin uzaklığı ve çevresine dair ilk kez bilgi edinebilmişti. Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde görev alan gökbilimci J.C. Lowe, FRB'ler gençken yaygın mı ya da patlamalara neden olan nesne komşu bir yıldızı şiddetle yiyip bitiren devasa bir kara delik mi diye sordu. Teorisyenlerin şimdi üzerinde çalışması gereken çok daha fazla ayrıntı var ve açıklamanın kapsamı giderek daralıyor. Astronomlar Kanada'da bir teleskop tarafından gözlemlenen uzak bir galaksiden yayılan gizemli dalgalarını tespit etmişti. Ancak bu radyo dalgalarının kesin kaynağı henüz bilinmiyor. FRB olarak bilinen 13 sert radyo dalgası patlamasının tekrar eden sinyaller yollaması son derece olağan dışı bir durum ve bu dalgalar 1,5 milyar ışık yılı uzaktan geliyor.
Buna benzer bir olay daha önce başka bir gözlemevi tarafından sadece bir kez tespit edilmişti. British Columbia Üniversitesi'nden gökbilimci Ingrid Stairs, yeni bir radyo dalgası kaynağını tespit etmemiz daha da fazlasının olabileceğini bize söylüyor. Üzerinde çalışma yapılabilen dalga kaynaklarıyla kozmik bilmeceyi çözebiliriz ve bunların nereden geldiğini, kaynaklarının ne olduğunu anlayabiliriz, dedi. Üniversitenin Okanagan Vadisi'nde bulunan Çim Gözlemevi 4 adet 100 metre uzunluğundaki yarı silindirik antenlerle her gün gökyüzünü kuzey yönünde tarıyor. Geçen yıl çalışmaya başlayan teleskop 13 adet radyo dalgası tespit etti ve bunların arasında sürekli tekrarlayan dalgalar da var. Bu araştırmada Nature dergisi tarafından yayınlandı. Kanada McGill Üniversitesi'nden Shri Harish Tendulkar, dalgada ikinci tekrar tespit ettik ve ikinci tekrar birincisine çok benziyordu diye konuştu. Bu bize kitle olarak tekrar nitelikleri hakkında daha çok şey anlatıyor diyen Shri Harish Tendulkar, FRB'lerin kısa ve parlak radyo sinyalleri yolladığını ve bunların evrenin yarısı uzaklığından geldiğini söyledi. Şu ana kadar bilim insanları 60 adet sadece bir kez sinyal göndermiş dalga tespit etti. Araştırmacılar gökyüzüne her gün 1000 kadar FRB radyo dalgası yayıldığını düşünüyor. Bu dalgalara neyin yol açtığına dair iki temel teori var. Birincisi güçlü bir manyetik alana sahip nötron yıldızının çok hızlı dönmesi, ikincisi ise iki nötron yıldızının çarpışması. Çok az bir insan inandığı bir diğer teori ise bu dalgalar uzaylıların uzay gemisi tarafından oluşturuluyor olabileceğiydi. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.